Sadiye Demirtaş'tan Erdoğan'a: Benim çocuklarım terörist değil. Eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın annesi Sadiye Demirtaş, "Şimdi de tutturmuşlar Selahattin teröristtir. Benim çocuklarım terörist değil. Benim çocuğumu rehin almışlar. Koymuşlar cezaevine. Benim çocuğum hiç terörist olur mu? Oğlum teröristti, niye Cumhurbaşkanı adayı oldu içeriden? Teröristti, niye milletvekili oldu" dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AİHM kararının ardından Demirtaş için "Böyle bir teröristin asla önünün açılmasına yol vermeyiz" ifadelerini kullanmıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına rağmen halen Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın annesi Sadiye Demirtaş oğluna terörist denmesine tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün kabine toplantısından sonra AİHM Büyük Dairesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili verdiği derhal serbest bırakılması yönündeki karara ilişkin muhalefetin açıklamalarını eleştirirken kendileri bu işlerde yetki sahibi olsalar bu terörist destekçisini hemen serbest bırakacaklar dedi. Erdoğan, Azerbaycan'a yaptığı ziyaretten önce verdiği demeçte Demirtaş'ı terörist ilan ederek böyle bir teröristin asla önünün açılmasına yol vermeyiz ifadelerini kullanmıştı. Oğlumu rehin aldılar. Anne Sadiye Demirtaş, gazeteci Erdal Er'in YouTube kanalına konuk oldu ve canlı yayında soruları yanıtladı. Şimdi de tutturmuşlar Selahattin teröristtir diyen Demirtaş sözlerini şöyle sürdürdü. Halkın ağacından meyve koparmayın, çocuklarıma yedirmeyin, haramdır diye tembihlerdim hep. Şimdi de benim çocuğumu rehin almışlar, koymuşlar cezaevine ve diyorlar teröristtir. Benim çocuğum hiç terörist olur mu? Benim çocuklarım terörist değil. Oğlum teröristti, niye Cumhurbaşkanı adayı oldu içeriden? Teröristti, niye milletvekili oldu? Mecliste el alemin hakkını savunurken aldılar, kaldırdılar, yataktan götürdüler. O tek değil, milyonlarca kişi içeridedir. Dünya alem biliyor, ben onun arkasındayım. Tüm sevdikleri arkasındadır. Ben anlamadım neyi paylaşamıyorlar. Avrupa nasıl Türkiye'yi tanıyacak? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın AİHM kararı bizi bağlamaz sözlerinin sorulduğu Sadiye Demirtaş, Türkiye Avrupa Birliği'ne nasıl girecek böyleyse? O Avrupa'yı tanımıyorsa Avrupa nasıl Türkiye'yi tanıyacak dedi. Bir tane siyasetçiyi çıkarmadılar. MHP Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin baskıyla gelen af düzenlemesine gönderme yapan Sadiye Demirtaş, af çıktı ama katillere, hırsızlara, uyuşturucu satıcılarına çıktı. Bir tane siyasetçiyi çıkartmadılar diye konuştu. O yalan haberleri izleyince tansiyonum yükseliyor. Televizyon izlemediğini belirten Demirtaş, o yalan haberleri izleyince tansiyonum yükseliyor ve çok üzülüyorum ifadelerini kullandı. Ameliyatta olduğu için 2 senedir oğlunu göremediğini söyleyen anne Demirtaş, öyle kolay mı sanıyorsunuz yaşadıklarımı dedi. Eve gelirse ona zerbet yapacağım. Sadiye Demirtaş, anne Selahattin serbest kalırsa, eve gelirse ne yapmak istersin onun için sorusuna şu yanıtı verdi. İnşallah ona köy yemekleri yaparız. Ona zerbet çok sever, şirin diyoruz. Ona kali yaparım, ona patile yaparım ama gene de üzülürüm. Yani çok sevinmem. Çünkü siyasetçilerin hepsini çıkarsalar insan çok sevinir. Tabii insan evladına da sevinir. Allah'a emanet olun, cemali sağ olsun.
Selahattin en çok ne severdi çocukken sorusu üzerine de Sadiye Demirtaş küçüklüğünden zerbet çok severdi. Sirin, ince yemekten yapılıyor ha diye yanıt verdi. Çıkınca siyaset yapmasın. Demirtaş çıkınca Cumhurbaşkanı olur mu sorusuna karşılık ise şunları söyledi. Vallahi çıkarsa siyaset yapmasına izin vermeyeceğim. Siyaset yapmasın. Bu pis siyaset olmasın. Bize lazım değil. Her şey onların olsun.